İYİ Parti Fethiye Belediye Başkan Adayı Behçet Saatcı'nın Seçmen İletişim Merkezi törenle açıldı. Fethiye'nin Kesikkapı Mahallesi'nde gerçekleşen Seçmen İletişim Merkezi'nin açılışına İYİ Parti Muğla İl Başkanı Davut Cumhur Akmeşe, İYİ Parti Fethiye İlçe Başkanı Tolga Turgutoğulları, İYİ Parti Meclis Üyesi adayları ve vatandaşlar katılım gösterdi. Törende konuşan Saatcı, "Bu seçim bizi belediye başkanı yapma seçimi değildir, Fethiye'yi kurtarma seçimidir" dedi.
Bugün tekrar yola çıktıysak sebebi bu şehre duyduğumuz sevgi ve onun gereği olan sorumluluktur. Bugün tekrar yola çıktıysak sebebi yirmi yılda sizlerden kuruş kuruş topladığımız paralarla ilmek ilmek dokuyup tuğla tuğla yükselttiğimiz eserlerin yok sayılmasına, unutturulmasına, değerleştirilmesine engel olmaktır. Bu anlamda siz tarihe şahitlik ediyorsunuz. Burada tarih yazanlar var. bir Nisan sabahı bu kutlu mücadelede biz de vardık diyenlerin mücadelesi bu. Yoksa Behçet'i başkan yapma mücadelesi değil. İnsanımızın hakkını koruduğumuz gibi kurdun, kuşun, İblis Yarımadası'nın, Göcek koylarının, on iki adaların hakkını da savunacağız. Allah vergisi bu güzelliklerimizi ranta ve betona teslim etmeme konusunda her türlü mücadeleyi vereceğiz. Aynı, aynı Ördek Adası'nda yaban ördeklerinin hayatını savunduğumuz gibi, koruduğumuz gibi. Fethiye seçimi ve seçmeni bir oyuna, Fethiyeli de bir piyona dönüştürmek isteniyordu. Neticede bu oyunu kuranların istediği taraf seçimi kazanacak ve hedefine ulaşacaklar idi. Sizler olmasanız. Kendini Kuvayi Milliyeci diyenler Kuvayi Maliyeci olmuştu. Aday borsaları kurulmuştu. Bir şeyi unuttular. Beş kaza ruhu dayatmaya gelmez. Gelelim yine, gelelim yine kaçak inşaatlara. Yıkacakmışız. Hala propaganda bu. Yani yapamaz, edemez, beceremez diyen yok da ya gelirse serttir, işte yıkar, döver. Ya <laughs> kimi döver? Ben, ya ben yolda molda adam adam koşturmuyorum ya. Yok öyle bir şey. iki bin on sekiz imar affından sonra her şeye göz yumacaksın. Şimdi de Behçet gelip yıkacak. Tamam, köyün delisiysek deliyiz de o kadar da deli değilim yani. Onu da söyleyeyim.
Bir halk deyimi vardır bizde. Çok özür diliyorum. Kırığına güvenen kocasız kalır. Biz kırığımıza güvenmiyoruz. Tamam. Biz kendimize ve sizlere güveniyoruz. Yaptık, yapacağız yine de. Beş yıllık bir görev süresini vatandaşlarımızın haklarını emanet kabul edip emanete ihanet etmeden birlikte yönetmeye adayız. Kişisel egolara, koltuk destekli yürüyenlere, aklını ve iradesini başkalarına ipotek ettirenlere, particiliği putperestlik, seçim kazanmayı savaş kazanmak, savaş kazanmak olarak görenlere, kendine güvenmenin, liyakatın, tecrübenin, hoşgörünün, paylaşımın, ortak aklın, karakterin, doğruluğun, dostluğun, değerlerin, vefanın, velhasıl sevdası Fethiye olanların kazanacağını haykırmak için geldik. Fethiye şimdi hep birazdan bir ses verelim bakalım. Kazanacak mıyız? Biz kazanacak mıyız? Fethiye kazanacak mı? Allah hepinizden razı olsun. Güzel günlerde buluşmak üzere sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hepinizin Fethiye'miz için yapacağı bir şeyler vardır. Sefer bizden, zafer Allah'tan. Kalın sağlıcakla.